BYK Live'dan herkese merhaba arkadaşlar. Türkiye'de yaşanan motorcu kazaları, kavgalarını izliyor olacağız. Ne diyormuş bu videomuzda da? Bu utancı nasıl taşıyacaksınız? Trafik teröristleri sizi. Abo, mevzu var.
Gerizekalı.
Motorcu, Yunus polisini görünce kaçmaya başlıyor.
Aha.
Ben kaçtım, hadi görüşürüz.
Ben kaçtım, hadi görüşürüz. Kanka eğer o Yunus seni istiyorsa.
Bu şahıs alkollü bir şekilde makas atarak ilerlerken aniden motorcunun önüne kırıp kazaya sebebiyet veriyor ve sonrasında motorcunun yolunu keserek bu olaylar gerçekleşiyor.
Aman aman. <laughs> Hayırdır ya. Oo.
Şahıs motorcunun kamerasını almaya çalışıyor.
Hayırdır ya. Bu ne böyle?
Şahıs hala kamerayı yerinden çıkarmanın derdinde. Motorcu, şahısların alkollü olduklarını anladığı andan itibaren üstlerinde silah benzeri bir şey olabileceğinden şüphelendiği için herhangi bir fiziksel müdahale veyahut sözlü hakarette bulunmadı.
Olabilir. Gayet mantıklı. Gayet mantıklı. Böylelerini abi elinde olan o kamera kaydıyla falan bir şekilde şikayet edeceksin. Hiç gerek yok yani, kendi şeyimiz yoksa, çevremiz, ekipmanımız, donanımımız, yapabilecek bir şeyimiz yani. En mantıklı hamle. Gerek yok. Yani ne diyeceksin ki? Bak terbiyesiz diyor. Chery gidiyor. Chery araç aralarından geçiyor. Bir araba ansızın önüne kırdı. Kurtarayım derken aynaya çarptı. Önüne kıran araba servis devam etti. Gitti. Senin ben alnından öpeyim diyor Chery. <laughs> Helal, aynayı da düzeltti. <laughs> Sorun yok.
Kim motor çarptı sanki? Aa, araba çarpmış. Bu
Dostum bir şeyin var mı?
motosiklet ya.
Abi bir şeyin var mı?
Vallahi omzum Dur dur.
Çıkar bakayım bir şey üstünü. Nasıl durumun nasıl?
Şu an iyiyim ya.
Emin misin? Abi bir ambulans arayalım da.
Yok yok, gerek yok.
Emin misin?
Omzumda ya. Ambulansa takacağım bizi. Yok yok. Yok yok.
Senin kaskın kafanda değildi değil mi?
Kask değildi.
Tamam, hatalı benim.
Kaskı benim keyfime kalmış bir şey.
Bak, hatalı benim.
İster takarım ister takmam.
Ben senin sağlığını düşünüyorum.
Aa, bir dakika bir dakika.
Senin kaskın kafanda değildi değil mi?
Takacağım bizi. Yok yok. Yok yok.
Kanunen de vicdanen de hatalı benim diyor videoyu çeken arkadaş.
Senin kaskın kafanda değildi değil mi?
Fakat o kaskı takmadığı için başına bir şey gelse daha çok üzülecektim. Bu yüzden istemsizce niye takmıyorsun kaskını dedim.
Kask değildi.
Tamam, hatalı benim.
Kaskı benim keyfime kalmış bir şey.
Bak, hatalı benim.
İster takarım ister
O da bayağı gergin bir cevap veriyor ortamın anın gerginliğiyle. İster takarım ister takmam. Motorun masrafları için nakit para istedi. Tutanak tutalım dedim, kabul etmedi. Video kaydını fark edince kaçtı. Tatsız.
Ben senin sağlığını düşünüyorum.
Tatsız.
Kaskın
Devamında biniyor motora gidiyor.
Basıp gidiyor şu anda.
Uygulama noktasına geliyorsun. Bu hızla gelinir mi? Geç şuraya. Uygulama noktası var. Son gaz geliyorsun ya.
Abi son gaz gelmedik.
Görüyorsun uygulama noktası olduğunu.
Tamam, kusura bakma.
Motoru istop edin beyler. Herkes motorunu istop etsin.
Ya hızlı gelmiyor da polis durdurabilir diye her an duracakmış gibi bir yavaşlarsın ya, o yavaşlama yoktu. Hani geçeceğim rahatlığıyla gidiyordu, polis de onu diyor.
Son hızla gelelim. Ben hızlı mı geldim lan?
Yo.
Neyin tribine giriyor bu?
Ona öyle gelmiş.
Ne oldu lan? <laughs> Harbi enerjisi bitti ya. <laughs> He, tam şey var, kaldırım boşluğu var orada herhalde.
Ya koyayım gerçekten mi ya?
Ne oldu lan?
Allah'ım ya Rabbim ya, kafayı yiyeceğim.
Çüş.
Ben bir şey demiyorum.
Yuh be.
Senin Allah belanı versin.
<laughs>
Şaka mı bu ya?
Harbi cenabetlik bu artık ama iyi ki motor düşmemiş.
İğrenç.
Abim size sebep ben de dağılıydım biliyor musun?
Ya ben 2 saatlik frene basayım bana ya.
Geçmiş olsun abi.
Dayı ne yapıyorsun?
Abi koruma demiri denk geldi buraya ya.
Oo, bak görüyor musun koruma demiri?
Lan bu şey, sen bu şey buradan nasıl geçiyorsun?
Bakalım hemen, abinin maddi zararı büyük. Abi sanırım bir fikir değişikliğiyle sanki gidiyor gibi. Petrol ofisine girmek için dönüyor. Abi kontrolsüz yer ya.
Dayı ne yapıyorsun?
Abi koruma demiri denk geldi buraya ya.
Ama aynayı kontrol edersin yani.
Lan bu şey, sen bu şey buradan nasıl geçiyorsun yani?
Ama abi sen de sinyal vermedin, birden döndü.
Ya sinyal vermedim, senin oradan gitmen hatalı kardeşim ya.
Abi benim gitmem niye hatalı, gözünü sevdim, ben de oradan geliyorum.
Sen buradan gidiyorsun, şuradan gidiyorsun ya. İnsan en sağ şeritte giderken sağına da bakmaz ki yani.
Abi sen birden girdin, gözünü seveyim, sinyalin falan yoktu ki.
Ya sinyalin olsa ne olacak ki?
Sinyalin yoktu ki abi. Neyse tutalım devam edelim abi, sıkıntı yok.
Tamam tutalım.
Abi o zaman ceza yazacaksan bana niye bunu söktürüyorsun Allah rızası için? Ya var ya ben böyle işin ta bilmem neyini ya. Ya bir tane düzgün insana denk gelmez miyim ben arkadaşım ya? Benim emeğim haram zıkkım olsun size. Arkadaşım ya.
Aa bu yasak mıymış? Reklam serbest değilse büyük firmaların dışarıdaki afiş pankartları devlet tarafından sökülmüyor. Abi bu adamın üstüne yazdığı YouTube, Instagram etiketi mi yasak? Ben bilmiyordum bu arada yani. Ondan yadırgıyor gibi görünüyor olabilirim.
Benim emeğim haram zıkkım olsun size. Haram zıkkım olsun. Yaz ne buluyorsan yaz. Devlet aç kalmış.
Az bir şey bütçem ile motoruma sticker bastırıyorum ve bu bile zorlarına gidip ceza yazıyorlar. Ya böyle de şey yapmamak lazım tabii, kişiselleştirmemek lazım hani. Ama yani ilginç.
Bakalım daha bahane bulup ne yazacaksınız çok merak ediyorum. Ben akşama kadar bu motor üstünde çalışıyorum ya. Emeğim haram zıkkım olsun. Buradan da hepiniz duyun. Bütün emeklerim size haram zıkkım olsun.
Ama bak kanka şöyle düşün.
Yazdığınız cezaları ödeyeceğim ya ben. Haram zıkkım zehir.
Tamam haram olsun ama bak şöyle düşün.
Abi ben
Gerçekten arkadaşlar bunu da unutmayın. Hayatınızda böyle ben bunu yapıyorum son zamanlarda ve mutlu ediyor beni. Beni mutlu ediyorsa arkasındaki düşünce doğru mudur yanlış mıdır boşver. Beni mutlu edip içimi ferahlatıyor. Siz de böyle düşünün. Olumsuz bir olay olduğunda direkt karamsar düşünüp kötü yollara gitmek yerine yani düşünce olarak bir hayır vardır deyin. İlla oluyor yani. Bak bu arkadaş mesela haram zıkkım olsun dedi, ceza yedi ama istediği neydi? Reklam, doğru mu? İsminin görünmesiydi. Orada sokakta kaç kişi görecek onun sticker'ını ya da kaç kişi merak edip bakacak. Şimdi bak kaç bin kişi görmüş bu videodan? 57 bin kişi görmüş. Bu videoyu ben de yayınlayacağım. Anladın mı?
Ben gidiyorum. Sen cezamı ver, ben imzalamayacağım. Ben onu
Ama tabii ki onun yakındığı konu çok farklı.
itiraz edeceğim. Kamera kaydım da var, itiraz edeceğim.
Ama bu adamın sticker'ındaki, yani arabasındaki Instagram sticker'ı da sorun yaratmamalı ya. Tabii kimse takip etmez ya. Kim edecek ki yani? Ben arkadaş odaklı demiyorum bu arada. Yani ben de kendi kişisel ismimi gidip PCX'imin üzerine yapıştırsam kim niye baksın? Adamlar gidiyor nelere yapıştırıyor? Ferrari'si var yapıştırıyor. Challenger'ı var, Mustang'i var yapıştırıyor. Gidiyor bir tane Jix kafenin önüne park ediyor. Gold Digger'lar ne yapıyor? Oradan alıyor. Eşleşme işte. Birbirlerini alıp gidiyorlar. Bu sticker'ın olayı aslında öyle yürüyor yani.
Yo, ben imzalamayacağım abi. Ben kayıt aldım, ben bunları da şikayet edeceğim zaten. Söktürüyor, niye kaldırıyorsun sen? Düşmez kalkmaz bir Allah'tır.
Neden? Abi geç sola geç. Abi biz hatalıyız da. Bak. Biz hatalıyız ama sen de böyle gergin olma. Abi senden özür diliyorum.
Birader hiç kusura bakma bak sen
Tamam özür dilerim. Bak.
önünde bir saat sol yapıyorsun.
Tamam özür dilerim, ben hatalıyım bak, senden özür diliyorum.
Arkadan da adamlar sıkıştırıyor. Bir saattir seni adam akıllı bir yolda gitmeni bekliyor. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım ben? Nasıl gergin olmayayım?
Kim hatalı abi? Ben değil mi? Özür diliyorum işte abi.
Bak ben de sana ne diyorum? Adam arkadan bastı mı ben de rahat edemiyorum. Ondan sana söyledim. Kusura bakma.
Ne güzel böyle yani bokluk olmadığı sürece
<laughs> Estağfurullah abi.
Rahat edin yolda ya.
böyle tatlıya bağlanması lazım her şeyin.
Tamam abi.
Bakın arkadaşlar bu konuda size şimdi denk gelmişken uyarayım. Yeşil yanıyor, tamam mı? Bu ayıların falan geçmeye hakkı yok. Burada göremiyorum bu arada ışık yandığını da, böyle yazdığına göre şeyle bir özgüvenle paylaştığına göre harbiden geçiş hakkı onundur, bir şey vardır. Işık dönüyor esnada tam da. Yani yeşil yanıyor, bu adama kırmızı yanıyor bilmem ne. Bu adamın böyle bir ufak bir burnunu çıkardığını gördün. Lan geçiş hakkı benim, hiçbir şey yapamaz diye atlamayın. Hızını kes abi, o adam çıkar. Çıkar yani. Sen %100 haklı olsan da o adamın hayatını karartacak olsan da kağıtla başına bir şey gelmedikten sonra başına bir şey gelebilir. Haklı olsan ne yazar? Sen sakat kaldıktan sonra. Yapacağını yapsan yani. Frenini yap, manevranı al, güvenme kimseye.
Ya sabır amına koyayım ya.
<laughs>
Yapma be dayıcım. Sol şeritte durulur mu öyle terste? Kavga. Mevzu çıktı. Dayı sövüyor bak şimdi. Abi kavga çıktı. Kavga çıktı. Yani şimdi bu dayı suçlu. Burada zaten trafik var, pazar var. Solda durmuş, ters tarafta yolu kilitlemiş. Adam da çekilsene diyor ama dayı küfür ediyor gördüğüm kadarıyla. Adam da Range Rover'a biniyor, bir de yabancı plakalı. Yani büyük ihtimalle bir abimiz. Çeker vururdu bence onu da bir şey yapmadı gibi geliyor bana. Ben öyle bir vibe aldım.
Sabır ya Rabbim ya.
Biraz kibar beyefendi bir insandı ama ne bileyim. Kötü ya işte.
Ne oluyor orada?
Selamünaleyküm. Nasılsın abi ya? İyisin. Ne yapıyorsun? Bunu mu takacağız? Takayım mı sana? Bekle. Oldu mu? Güzel mi? Araba duracak mı? Ver ver. Ver. Ver ver bas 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 bas. Bas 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 bas. Ver ver gel.
Bir yerden acayip bir yanık kokusu geliyor ama umarım benim motordan gelmiyordur. Kaskımın içini doldur.
Abla el freni mi çekik? El freni mi çekik?
El freni çeksem böyle gelebilir miyim abi? Abi yangın tüpü şurada şeyde.
Ne oldu?
Ben de diyorum bu kokunu.
Abi.
Nerede?
Bunun işletmesi falan nerede oluyor?
Şey yanıyor, fren balatası yanıyor da.
Bunun adı kazalar 25 koy tarzı bir şey.
Aman aman.
Ya da şey koymak istiyorum yani.
Hiç görmedi ya. Yok görmedi. Vallahi görmedi.
Değil mi? Şaşırtmaz.
Kral görmedin mi? Görmedin beni. Beni.
Harbi dünyadan haberi yok.
Götündeydim az önce. Vallahi abi. İki. He yok yok. Allah'tan yavaştı. Ya olur öyle, ben kavgalık bir adam değilim zaten. Doğru doğru, kafa dalgındır. Yok yok ama bir an durdun. He? Ha yok yok. Yok. Yok.
Bu arada canlar, bunun gibi Allah korusun olmasın da çevrenizde tartışma, kaza vesaire herhangi bir şey olursa bana mail atabilirsiniz. bykmotovlog@gmail'e yayınlarda izleriz.